Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sude. Başlıktan gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün iPhone emojisi yapacağız. Emojilerimi görmüş olduğunuz gibi Samsung göstereyim. Bakın hepsi Samsung. Şimdi bunları iPhone çevireceğiz. Normalde bende uygulama yüklüydü. Sizin için sildim. Uygulamayı bir daha yükleyelim. Neydi adı? Bunlar ne ya? Kim yazmış? Atlı gıdık unicorn ne ya? Tövbe kardeşim yazıyor işte küçük. Neyse. Ne yazacaktım? Bak kafamda karıştı. B font. Yazıyorsunuz 3 şu an. Bu. Bunu yüklüyoruz arkadaşlar. Bunu. Şimdi ben yüklüyorum. Hemen geliyorum yani. Yükleyince geliyorum. Bir konuşamadım arkadaşlar. Ben bu YouTube işine alışamadım. <laughs> Arkadaşlar uygulama yüklendi. Şimdi açıyoruz. Buradan Grant Permission'dur nedir? Ona basıyoruz. İzin ver. Şimdi buradan bu kaynağa izin ver diyeceğiz. Açılıyor. Reklam verecek galiba, yok vermedi. Şimdi arkadaşlar o kadar uygulamada reklam veriyor ki bıktım artık. Neyse buradan Eagle'e basıyoruz. Bakın iOS emojilerimiz burada. Ben bunu yüklemişim zaten. Neyse dashboard'a girelim. Buradan emoji zaten görmüş olduğunuz gibi. Bakın arkadaşlar burada böyle bir sürü yani yazı tipi var. Tek iOS değil. Reklam verdi Allah'ın cezası. <laughs> Neyse ben bunu yüklemişim zaten. Silip yeniden yükledim sizin için. İkisini de yüklemişim. Şimdi sizin için neyi seçelim? Bunu mu yapalım? Ya da bundan devam edelim. Arkadaşlar şimdi siz bunu yükleyeceksiniz. Şurada basacaksınız. Download yazacak sizde. 100'e kadar yüklenecek. Yükleyince böyle apply yazacak benim gibi. Sonra şuna basacaksınız. Yani bunun oluyor. Hemen basalım. Evet açılıyor. Arkadaşlar yaptıklarımı düzgünce yapın. Sonra demeyin yapamadım falan yalan atıyor. Yani herkes de oluyor. Ben de gördüm herkeste. Ben de öyle yaptım. Neyse şimdi. Install Samsung App. Yani bunu yükleyeceğiz. Yükleyelim hemen. Yükle. Sesim burada iğrenç ya. Bir de YouTube'a alışamadım da. Konuşamıyorum. Gerizekalı gibi. Neyse buradan ikinciye geçiyoruz. Yani fontlardan şimdi Samsung seçeceğiz. Ben nerede seçtim lan? Varsayılandı yani şimdi Samsung. Allah. Gittim varsayılanı seçtim Allah benim. Kahretmesin. Gerizekalıyım ben ya. Arkadaşlar fontlardan Samsung. Ama bunu seçiyorsunuz işte. Ya! Niye attı gerizekalı? Allah belanı vermesin. Niye attı bu şimdi beni? <laughs> Ağlayacağım. Allah'ım ya. İşte diyorum ben YouTube falan çekemiyorum. Hemen yapıyorum. Aynı şeyleri. Yükle. Yüklendi.
Buradan arkadaşlar Samsung Thanks seçiyorsunuz işte. Her neyse. Yazı tipi. <laughs> Allah'ım ya. Seçtik işte arkadaşlar. 4'e geliyoruz. Allah'ım ya, ben her şeyi yanlış yapıyorum. 3'e geliyoruz. Sonra 4'e geliyoruz. Ay bak hiç göstermedim. Let do it'e basacağız arkadaşlar. Şimdi verileri yedekle diyor. Ayarları seçeceğiz arkadaşlar biz buradan. Açılsa tabii göstereceğim de. Ben bu hiçbir şeyini yapamıyorum. Şimdi buradan arkadaşlar tümünü seçin, üstüne basın. Şöyle şunu. Yani hepsi gitsin. Buradan ayarları seçin sonra. Ayarlar. Yedekle. Şimdi ayarlar yedekleniyor zaten. Hızlı bir şekilde yedekleniyor. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Beni attığı için daha yeni. O yüzden yapamadım. Hı. Allah belanı versin. Gerizekalı. Şimdi arkadaşlar 5'e basıyorsunuz. Ben de böyle direkt yapıyorum. Şimdi arkadaşlar sıra 5.'de. 5. gelip Samsung Thanks uygulamasını siliyoruz yani. Geri siliyoruz. Çünkü başka yükleyeceğiz. Şimdi iOS Phantom yükleyeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi silindi. How to Change'e geliyoruz şimdi arkadaşlar. Buraya geçtik. Buraya. Şimdi buradan install iOS, yani iOS yükleyeceğiz şimdi uygulamayı. Yükle. Niye bu kadar heyecan yaptım bilmiyorum. Ay ben neden böyleyim ya? <laughs> Allah'ım. Size sinir ettiysem özür dilerim. Hemen devam ediyorum düzgün bir şekilde. Evet, yükleniyor uygulama. Ama dışarıdan ne ses geliyor ya? Bu niye yüklenmedi ya? Yükleneceğim mi artık? Yüklendi galiba. Şimdi gelip 2'ye basıyoruz. En Samsung Thanks seçmeyecek. Ha, varsayılan seçecek galiba. Aynen. Varsayılan. Unuttum da neredeyse. Şimdi üçüncüye geldim. Restore. Restore'ye basıyoruz yani. Basamıyoruz yani çünkü o değil çünkü. Ben gerizekalıyım çünkü. <laughs> Let do it'e basıyoruz arkadaşlar. Pardon. Özür dilerim. Buradan yine aynı şekilde aynısını yapıyoruz. Yine tümünü seçip bastım böyle. Ayarlara geliyorum. Yenile. Yine yine hızlı bir şekilde bitiyor yani. Bekliyoruz. Hızlıydı, ne oldu lan? Heh, tamam. Ne oluyor lan? Ne oldu daha yeni? Gördünüz mü? Tamam'a basıyoruz. Ya bu bildirimi. Arkadaşlar buradan tamam'a basıyoruz. Sonra diyoruz buna, sakın sil demeyin. Sonra. Sonra.
Şimdi geri tuşuna basıyoruz. Bakalım. Ben galiba yazı tipinde hala şey yapmadım. Bakayım bir olmuş mu? Olmuş arkadaşlar. Bakın. Emojilerim oldu. Çok iyi. Şimdi kanıt olarak Instagram'da falan da göstereceğim size. Gelin Instagram'a. Ben göstereyim. Tüm temizle. Bakmayın. Ayağıma geçmiş. Şimdi arkadaşlar buradan kime veya birine mesaj atabiliriz. Bakın hatta göstereyim. Story atınca da öyle. Kime mesela Ceren. Ceren'e atalım. Mesaj. TikTok sanıyorum hep. Bakın mesela arkadaşlar selam. Yazdım. Ve kalp koydum. Bakın gönderince de hala öyle. Yani her şey. Oluyor emojiler çok iyi. Sadece TikTok'ta olmuyor. Ben bilmiyorum neden olmuyor. Neyse geri bir de görmesin de mal şeyler. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar, dediğim gibi oluyor demiştim size. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olup eğer bana destek olursanız çok ama çok mutlu olurum gerçekten. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bakın dur öpeyim sizi. Görüşürüz.